Evet arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda iç kuvvetleri beraber işleyeceğiz. Harita Gurmesi kitabı üzerinden. Öncelikle volkanlarla başlayalım. Volkanlarla başlamadan önce iç kuvvetler neydi bir hatırlayalım mı? Şuraya da yazalım iç kuvvetleri. bir. Depremler. iki. Volkanlar. üç. Orojenez. dört. Epirojenez. Bunlardan volkanlarla başlayalım. Arkadaşlar volkanlar biliyorsunuz yüzey ve derinlik volkanizması olmak üzere ikiye ayrılıyor. Yüzey volkanizması yüzeye çıktığında, volkan patladığında oluşan volkanizma. Bunlarda volkanik dağlar oluşur. Bunlara koni denir, volkanik koniler. Kül konisi, stratovolkan ve kalkan volkan şeklindedir. Başka ne çıkar bu volkanlardan? Patladığı zaman lav çıkar, kül çıkar, tüf çıkar, lapilli çıkar, volkan bombası çıkar. Peki patladığı zaman ağzında oluşan çukura ne denir? Şuraya da fotoğrafını koyarım. Küçüğüne krater, büyüğüne kaldera. Sadece gaz çıkıyorsa maar adı verilir arkadaşlar. Şimdi bir de derinlik volkanizması vardır. Şuraya fotoğrafını koyalım. Derinlik volkanizmasında da arkadaşlar lavlar yerin altında katılaşıyor. Yani yer kabuğunun içerisinde katılaşıyor. En büyüğüne batolit, mantar şeklinde olanına lakolit, yatay olanına yerleri nasıl silersiniz? Sil, dikey olanına da dike deniyor arkadaşlar. Şimdi geldik dünyada bunlar nerelerde görülüyor? Arkadaşlar dünyada volkanlar, depremler ve sıcak su kaynakları aynı yerde görülür. Bakın şu bölge Pasifik Ateş Çemberi. Yani Japonya, Endonezya, Filipinler, Borneo'nun olduğu yer dünyada en fazla volkanın olduğu yerdir arkadaşlar. Bunun karşısına bakın A B D'nin ve e, Güney Amerika'nın batısında. Burası dünyadaki volkanların yüzde yetmiş beşinin, aktif volkanların yüzde yetmiş beşinin olduğu yer. İkinci kuşak arkadaşlar Alp Himalaya kuşağı, bakın şu bölge. Burada İtalya'da, işte Anadolu'da volkanlar var, değil mi? Gürcistan'da, İran'da volkanlar var. Üçüncü kuşağımızda Atlas Okyanusu ortasındaki sırt, İzlanda'nın olduğu yerde. Orası da büyük bir volkan bölgesi. Şimdi bunları şöyle silip size bir kısa yol göstereceğim. Arkadaşlar deprem ve volkan için H'nin bir bacağı, H'nin diğer bacağı, H'nin ortası. H İngilizce'de hot, sıcak. Alın size sıcak bölge. Tamam. Dünyada volkan riskinin az olduğu yerler neresi? Deprem riskinin az olduğu yerler. Sibirya, Kanada, Grönland, Brezilya, Afrika'nın kuzeyi ve güneyi, Avustralya'nın batısı, Antarktika. Buralarda da volkanizma riski az arkadaşlar. Geldik bunlarla ilgili sorulara. Volkanik aktiviteler küresel ölçekte etkili olan hava şartlarının yaşanmasına sebep olurlar. Hmm. Haritada numaralanmış yerlerden hangisi on dokuzuncu yüzyılda bu tür bir olaya sebep olmuştur. bin sekiz yüz on beşte Tambora'dan çıkan küller arkadaşlar Avrupa'ya kadar yayılmıştı ve Avrupa'da o yıl yaz mevsiminin yaşanmamasına sebep olmuştu. Nasıl oldu? Bütün üst atmosferi kapatarak gökyüzünden yeryüzüne güneş ışınının ulaşmasını engelledi. Tarım ürünlerinin olgunlaşamamasına sebep oldu. Tamam mı? Onun için cevabımız E. Burada patlayan volkanın adı da Tambora. Bu haritada numaralanmış alanların hangilerinde volkanizma riski daha düşüktür? Arkadaşlar volkanizma riski nerede düşüktü hatırlayalım. Bir numara Brezilya'nın yakınlarında, yani e, Güney Amerika kıtasının doğu tarafında, Ant Dağlar tarafı değil, doğu tarafında volkanizma riski düşüktü. Cevabımız A seçeneği. Volkanik faaliyetlerin görülme olasılığı daha düşüktür. E tabii ki Sibirya'nın içleri üç numara arkadaşlar. Başka bir de Sahra Çölü'nün ortası, orada da volkanizma yok değil mi? O zaman cevabımız ne oldu? iki ve üç oldu. Aşağıdaki haritada depremlerin dağılışı verilmiştir. Bu haritaya göre aşağıdaki ülkelerin hangisinde volkanizma riski diğerlerine göre daha düşüktür? Hocam e depremi vermişsiniz, volkanı istiyorsunuz. E ne demiştik hatırlayın. Birbiriyle paralel uzanıyor bunlar. Arkadaşlar Japonya bu işin zaten kompedanı. Yani volkanizma deyince aklınıza Japonya gelecek. Brezilya, bak az Brezilya'da gördünüz mü? Yok neredeyse. Cevabımız B olacak. İtalya'da çok, Şili'de çok, Meksika'da volkanizma çok. Cevabımız B şıkkı. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Size beş nokta verdik. Ortak özellikler arasında hangisi yoktur? Abi bu beş noktanın özelliği volkanik saha olması. Ama yoğun nüfuslu bölge mi? Mesela İzlanda yoğun nüfuslu bölge değil. Değil mi? Verimli tarım alanı mı? Abi İzlanda çok soğuk. Nasıl verimli olsun? Endonezya'da mesela çok sıcak, çok nemli. Onun için ortak özellikler arasında ne yoktur arkadaşlar? bir ve iki yoktur. Ama volkanik saha olduğu kesin. Denizaltı volkanizması sonucu oluşmuş adalar vardır. Arkadaşlar yani ada yaylarından bahsediyoruz. Ada yayları nerede vardı? Okyanusal okyanusal levhanın çarpıştığı şu bölgede. Yani Japonya ve Filipinler'de bunlardan çok sayıda var arkadaşlar. Onun için Japonya'da çok fazla ada var. E, dünya deprem haritası. Kuşaklara bakalım. Aynısı volkan haritasının. Mesela bir numaranın olduğu yer arkadaşlar Pasifik deprem kuşağı. Bakın. Diğer bak burada da var. Karşısı çünkü. H'nin bir bacağı. Sonra iki Akdeniz Himalaya deprem kuşağı. Üç de Atlantik deprem kuşağı. Bu deprem kuşaklarında arkadaşlar çok büyük depremler meydana geliyor ama en büyükleri nerede meydana geliyor? Japonya çevresinde. Çünkü orası okyanusal levhaların çarpıştığı bir alan. Onun için dokuz dokuz buçukluk depremler meydana geliyor. Kara içinde bu zamana kadar meydana gelmiş en büyük deprem ise bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Erzincan'da meydana geldi. yedi nokta dokuz büyüklüğündeki bir depremdi arkadaşlar.
Bunlarla ilgili sorular çözelim. Ö S Y M coşturmuş arkadaşlar. Bir sürü soru sormuş bununla ilgili. Arkadaşlar deprem, volkanizma, kasırga. Bunların hepsi birden etkili olacak. Bir bakalım. Kasırga zaten tropikal kuşakta. Aşağı yukarı hepsinde olur. Ee, ama şu bölgede bakın hurricane'lerin olduğu yerde hem deprem var hem volkan var. Mesela üçte şey yok. Yani volkan yok. dörtte de hem deprem var hem volkan var. Değil mi arkadaşlar? Ee, mesela beşte de volkanizma yok. ikide de e, kasırga. Güneyde kalıyor arkadaşlar. Kasırga çok etkili değil. O zaman cevabımız bir ve dört olacak. iki bin on dokuz A Y T. Dünya üzerinde özellikle depremlerin ve volkanik etkinliklerin yaşanma sıklığı ve etkisi bazı alanlarda daha fazladır. Hangisi bu alanlar arasında gösterilmez? Arkadaşlar üç numaranın olduğu yer, Namib Çölü'nün olduğu yer, hatırlayın orada var mıydı risk? Yoktu değil mi? Önceki haritayı bir gözünüzün önüne getirin. Hatta açın. üçün olduğu yerde yoktu arkadaşlar. Geldik iki bin on bir Y G S'ye. Burada arkadaşlar görülen alanların hepsinde hangi doğal afetler gerçekleşir? Bakın şöyle Japonya'dan başlayın Endonezya'ya, Afganistan, İran, Türkiye, Ant Dağları, Kayalık Dağları. Şimdi hepsinde kasırga olmaz. E, volkanik patlama mesela Türkiye'de olmuyor bir süredir. Kuraklık Japonya'da olmaz. Tsunami, kara içlerinde tsunami olmaz ama deprem hepsinde olur arkadaşlar. Geldik bizim sorduğumuz sorulara. Alanların hangisinde deprem riski diğerlerine göre daha düşüktür? Arkadaşlar deprem riski bunlardan hangisinde daha düşük? Tabii ki bakın şöyle Orta Asya, Sibirya arası geçişte düşük. Dördüncü sorumuz. Bazı alanları koyu renkle verdik. Ortak özelliği bunların nedir dedik arkadaşlar? Bunların hepsinin ortak özelliği depremselliğin yüksek olduğu alanlar olması. Deniz tabanında meydana gelen depremler tsunamiler meydana getirir. Tsunami riski hangisinde daha düşüktür? Abi iç denizlerde daha düşüktür bu. O zaman cevabımız C şıkkı oluyor. Okyanus kıyısında biliyorsunuz tsunami riski daha fazla oluyor arkadaşlar. Geldik Türkiye deprem haritasına, yani Türkiye'deki iç kuvvetlere depreme geldik. Arkadaşlar Türkiye genç oluşumlu bir yapıya sahip. Türkiye'nin her yeri epirojenezde yükseliyor. Sadece iki nokta hariç. Bunlardan birisi Çukurova, birisi Ergene Havzası. Buralar epirojenezde alçalıyor. Türkiye'de üç büyük deprem kuşağı var. Bu deprem kuşaklarından en büyüğü Kuzey Anadolu fayı.
Bakın şu bölge. Kuzey Anadolu fayı Marmara Denizi'nin içinde ikiye ayrılıyor. Güneyden de Doğu Anadolu fayı geliyor. D A F. Bakın şurası D A F. Şurası K A F. Şurası da Batı Anadolu fay kuşağı. Mesela Türkiye'de meydana gelmiş en büyük deprem büyüklük açısından bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depremidir. yedi virgül dokuz arkadaşlar. Ondan sonra Maraş depremi yedi nokta yedi ile gelir. Sonra Gölcük depremi şeklinde gider arkadaşlar. Ama en büyük can kaybı biliyorsunuz geçen yıl olan Maraş depreminde yaşandı. Bu kırmızı bölgeler arkadaşlar Türkiye'de deprem riskinin yüksek olduğu alanlar. Hocam peki deprem riskinin az olduğu yerler neresi? Bakın Konya, Karaman, Mersin çevresi, Karadeniz, Mardin, Urfa çevresi, Kırklareli çevresi ve Batı Karadeniz'de de deprem riski az. Bu arada Doğu Anadolu fayı ile Kuzey Anadolu fayı bakın tam nerede birleşiyor, gördünüz mü? Bingöl, Karlova'da birleşiyor. Birinci derece deprem bölgesi içinde yer almaz. Arkadaşlar ne demiştik? İç Anadolu, özellikle Konya'nın bulun, yani Tuz Gölü'nün güneyi riskin az olduğu alanlar. Bakın Tuz Gölü'nden sonra risk azalıyor. Cevabımız onun için üç olacak. Hangilerinde deprem riski daha yüksektir? Abi Batı Anadolu fay kuşağı Ege'de ve e, baktığınız zaman tam Kuzey Anadolu fayının üzeri iki numara Bolu yakınları da deprem riskinin yüksek olduğu alanlar. Şimdi Türkiye'deki fay kuşaklarına ve volkanik araziler haritasına bakalım. Yalnız burada bir şey anlatayım size. Arkadaşlar şuradan Arap levhası, buradan da Afrika levhası bizi sıkıştırıyor. Sıkışınca doğudan Anadolu sıkışıyor. Batıya doğru kaçmaya çalışıyor. Bu kaçma sırasında işte bu fay kuşakları oluşuyor. Yani aslında bunlar Anadolu'nun koptuğu yerler. Yırtılıyor Anadolu buradan. Tamam mı? Ee, bunun sonucunda da volkanizma da meydana geliyor, deprem de meydana geliyor. Şu Kuzey Anadolu fayı, şu Doğu Anadolu fayı, şurası Batı Anadolu fay kuşağı ve bakın volkanik sahalarla volkanik dağlar farklı şeylerdir. Mesela Kars'ta volkanik saha çok fazla. Ya da Köroğlu Dağları'nda volkanik saha çok fazla. Ya da Batı'da bakın Kuzey Ege'de volkanik saha çok fazla ama volkanik dağ yok. Mesela Uludağ bir volkanik dağ değil. Volkanik dağ ile yani bir koni oluşturması volkanın farklı bir olaydır. Orada çizgisel volkanizmayla volkanik malzemenin yüzeye çıkması ya da batolitlerin yüzeye çıkması farklı bir olaydır. Mesela Uludağ volkanik bir dağ değildir. Ama baktığınız zaman kütlesine hep granitler var. Niye var? Çünkü orası bir batolitmiş. Üstündeki iki kilometrelik yer aşınınca batolit yüzeye çıkmış. Tamam mı? Ama volkandan çıkan lav ayrı bir konu. Şimdi volkandan çıkan lavlara şöyle baktığımız zaman arkadaşlar İç Anadolu'da ve Doğu Anadolu'da bunların yoğunlaştığını görüyoruz. İç Anadolu'dakileri Murat Hoca kek diye kodluyoruz. Doğu Anadolu'dakileri de atsın.
Ne demek bunlar? Murat Hoca kek atsın. Volkan lav atıyor, Murat Hoca kek atsın. Bak, İç Anadolu, Murat Hoca İç Anadolu, Melendiz, Hasan Dağı, Karadağ, Erciyes, Karacadağ. Doğu Anadolu'da Ağrı, Tendürek, Süphan ve Nemrut. Tamam. Şimdi bunlar başka videolarımızda da açıklamıştık ama şöyle kısaca yine değinelim. Bir de Güneydoğu Anadolu'da Karacadağ vardır. Bir de Kula volkanları vardır. Kula volkanları kül konisidir. Güneydoğu Anadolu'daki Karacadağ kalkan volkandır. Şunların çoğu strato volkan türünde volkanlardır. Şimdi şu sorumuza bakalım. Türkiye'de dağların oluşumunda kırılma, kıvrılma, volkanizma etkili olmuştur. Buna göre haritadaki işaretli dağlık alanların hangisinin oluşumunda diğerlerinden farklı bir süreç rol oynamıştır? Bak, Yıldız Dağlar çevresi, Küre Dağlar çevresi, Kaçkarlar çevresi, işte Toroslar, bunlar kıvrımlı dağlar ama dört numaranın olduğu yerde volkanik bir saha mevcut arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. Haritada gösterilen dağlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Beşinci yerdeki dağ sönmüş bir volkandır. Bak, Karacadağ. İkinci yerdeki dağın doruklarında buzullar vardır. Uludağ. Hayır. iki bin altı yüz metre arkadaşlar Uludağ. Buzul olamaz. Buzul şekilleri var ama buzul burada yok arkadaşlar. Şimdi bir de dünya üzerinde size orojenez anlattık dağlar üzerinden. Biraz da epirojenezden bahsedelim. Ondan sonra bitirelim. Şöyle eski haritamıza bir daha dönelim. Arkadaşlar epirojenez kıtaların, daha doğrusu levhaların mantoya gömülme ve çıkma olayı. Buna biz izostatik denge diyoruz. Bir leğen su düşünün. Leğenin içerisine beş altı tahta attınız. Tahtalar böyle yüzer durumda. Üstüne bastırırsanız suyun içine gömülür. Çekerseniz yukarı doğru çıkar. Levhalar da, kıtalar da aynı bu şekilde. Üstündeki ağırlık artarsa mantonun içine gömülüyor. Hafiflerse yükseliyor. İzostatik dengeyi bozan olaylar neydi? Bir, buzullaşma. Buzullaşma olursa levha ağırlaşır, mantoya gömülür. İki, dış kuvvet biriktirmesi. Başka bir yerden getirilen tortullar birikirse oradaki levha ağırlaşır ve mantoya gömülür. Üçüncüsü de volkanizma ama kara içi volkanizma değil. Doğrudan mantodan gelen volkanizma. Lavlar her yeri kapattığında ağırlaşır, orası çöker. Çöken bir yerde ne olur arkadaşlar? Bunu kıta olarak düşünün, bunu deniz olarak düşünün. Kıta çökerse, levha çökerse su yükselir, deniz suyu yükselir. Buna transgresyon denir. Şuraya yazdık. Transgresyon. Transgresyon neymiş? Deniz ilerlemesi. Peki bir levha hafifleyince ne olur? Nasıl hafifler? Üstündeki buzullar erirse, üzerindeki bir dağ aşınırsa. Arkadaşlar levha hafiflediği zaman levha yükselir, kıta yükselir, su çekilir. Buna da regresyon diyoruz arkadaşlar. Şuraya yazdık. Regresyon da deniz çekilmesi demek arkadaşlar. Evet, peki bunlar dünyada nerede oluyor arkadaşlar?
Epirojenezde alçalan yani transgresyonun gerçekleştiği yerleri görelim. Mesela Venedik ve Japonya. Burası sürekli ağırlaşıyor, çöküyor ve buralarda transgresyon meydana geliyor. Ama İskandinav Yarımadası üzerindeki buzullar eridiği için sürekli yükseliyor ve burada regresyon meydana geliyor. Evet arkadaşlar, iç kuvvetleri de böylece bitirmiş olduk. Türkiye'deki iç kuvvetleri de işledik. Konumuz burada bitti. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.